Saygıdeğer arkadaşlarım, iktidarıyla, muhalefetiyle burjuva medyası son birkaç gündür kaçak ve de haram sarayda Tayyip'le Akşener Meral'in görüşmesini konuşuyor, tartışıyor değil mi? Evet, şu önden ve yandan çektirdikleri resimlere bakın arkadaşlar bir. Nasıl da mutlular, keyifliler durumlarından, vaziyetlerinden, bir arada oluşlarından değil mi? Evet arkadaşlar. Biz ne demiştik? Bu sermaye partilerinin en sağcısından en solcusuna kadar, en dincisinden en milliyetçisine kadar hepsi birer Müftü İhsan Özkes'tir, Kurtulmuş Numan'dır, Soylu Süleyman'dır, Teğmen Çelebi'dir, Sinan Oğlan'dır. Kaçak ve de haram sarayın arkadan bahçelisidir arkadaşlar. Geride kalanlara bakın ya. Şu anda ana muhalefeti oynayan, hatta otuz bir Mart seçimlerinden sonra Türkiye'nin en büyük partisi görünümünü kazanan yeni C H P'nin özel özgürüne bakın bir. O ne yapıyor? O da Tayyip'e gidip onun önünde diz çöküyor. Tayyip'i karşılayacağım diye hazırlıklar yapıyor. Büyük bir keyifle. Ya bunların birbirinden zerre miktarda farkı yok ya. Bunların şu an muhalifi oynayanların da tamamı aynı kategori içinde arkadaşlar. Tayyip birazcık bunlara mama ya da koltuk uzatsın, hepsi aynı atlarlar. Kaçak ve de haram sarayın yörüngesine.
Bunların tamamı A B D emperyalist haydudunun çıkar arabasını yürütmesi için, koşturması için at çiftliğinde yetiştirdiği atlar arkadaşlar. Bunların farklı farklı sesler çıkarmaları, kiminin muhalifi oynaması, kimisinin iktidar yanlısı oynaması tamamen o at çiftliğindeki beygirlerin, kısrakların farklı farklı kişnemelerine benzer. Ama hepsi sonunda A B D'li efendileri tarafından, devşiricileri, yetiştiricileri tarafından onun çıkar arabasına koşulup en iyi hizmetkarlık yapacakları günü beklerler. O günün özlemiyle yaşarlar hep arkadaşlar. Ya şu an muhalifi oynayanlardan kaçak sarayla görüşmemiş, onunla şu ya da bu şekilde bir pazarlığa girişmemiş olanı var mı arkadaşlar? Varsa söyleyin. Yok ya. Bir tane bile bulamazsınız arkadaşlar. Yok. İşte işler acısı durumumuz bu. Ne diyordu sevgili saygıdeğer Banu Avar? İktidarı belirlemekle yetinmez Amerika emperyalist haydutları diyordu. Muhalefeti de onlar oynatır, onlar üretir, onlar belirler diyordu arkadaşlar. Siyasileriyle, medyasıyla. Evet, aynen oynanan bu aşağılık ihanet oyunu işte böyle sürüp gidiyor arkadaşlar. Biz boşuna demiyoruz. Bizim bunların bir tekiyle aynı mekana gelmemiz, aynı havayı solumamız, yüz yüze bakmamız, bırakalım el sıkışmayı, mümkün değildir arkadaşlar. Bunları yakın mesafeden görünce midemiz bulanır bizim. İçimiz kakar. Hep ne diyoruz? Biz bunlarla aynı varlık aleminden değiliz.
Onlar da bizi düşman görürler dikkat ederseniz arkadaşlar. Siyasileri de medyası da. Çünkü onların alayı A B D'nin yönettiği bu yağma sofrasının şöyle ya da böyle pay kapıcıları arkadaşlar. Biz ise o sofrayı tekmeleyip uçurmak isteriz. İşte o yüzden hepsi bizi en tehlikeli düşmanları görür, düşmanları beller. Evet, aynen de böyleyiz biz arkadaşlar. Bunlar vatanın, milletin, Kuvayi Milliye'nin, Mustafa Kemal ve İnönü geleneğinin, halkımızın, tam bağımsızlığın düşmanıdır bunlar arkadaşlar. En ağulu düşmanıdır. Belirleyici bir diğer ortak paydası nedir arkadaşlar? Alayının Amerikancı, onun saldırgan savaş örgütü NATO'cu ve Avrupa Birlikçi oluşlarıdır arkadaşlar. O yüzden A B D emperyalist haydudunu, Avrupa Birliği emperyalist haydutlarını nasıl bir gün ülkemizden def edip kovacaksak, ikinci Kuvayi Milliye zaferimizin sonunda bunları da göndereceğiz arkadaşlar. Suç işlemiş olanlar hesabını verecekler, cezasını çekecekler. Tabii Tayyipgiller tüm avaneleriyle birlikte laik cumhuriyetimizi yıktıklarının, tüm kurumlarını enkaz haline getirdiklerinin, vatanımızı parça parça sattıklarının, halkımızı kuru ekmeğe, kuru soğana muhtaç ettiklerinin hesabını verecekler, cezasını çekecekler. Kaçışları, kurtuluşları olmayacak. Evet arkadaşlar, ne diyoruz biz? Farklı olan yalnız biziz. Ve ülkemiz ne yazık ki bin dokuz yüz elliden bu yana işte hep böylelerinin elinde. İşte o tarihten bu yana Amerika'nın yarı sömürgesi durumuna düşürüldü ülkemiz. O felaketin sonucu bu yaşadıklarımız arkadaşlar.
Evet saygıdeğer halkımız, bizi hala anlamayacak mısın? Söylediklerimizi hala rivayet mi sanacaksın? Evet, bayır aşağı gidiyoruz felakete doğru. Orta çağın karanlıklarına doğru ve B O P çerçevesinde vatanımızın parçalanmasına doğru. Buna karşı bir başımıza olanca gücümüzle savaşıyoruz arkadaşlar. Ve umut ediyoruz ki halkımız da bizi anlamaya başlayacak ve bize destek verecek ve bizim etrafımızda ordulaşacak. Kalın sağlıcakla.